Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı'ndan mükemmel bir videoyla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem ve olağanüstü paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Doğal haliyle her zaman izleyicileri arasında seçilen e, ve seçilmeyi başaran güzeller güzel oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Ne?